Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuza tüm hızıyla devam ediyoruz. Şu an sizlere Konyaaltı Antalya'dan seslenmekteyiz. Star Gayrimenkul Realty World. Yanımızda brokerımız Erol Arcayas var. Merhabalar Erol Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Nasılsınız?
Sağ olun, iyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Ee, önce biraz firmanızı tanıyalım diyorum ben. Realty World Star Gayrimenkul'ü tanıyalım. Ne zamandan beri faaliyet gösteriyorsunuz?
Evet, biz firma olarak Realty World Star Gayrimenkul iki yıl önce Konyaaltı Gürsu Mahallesi'nde kurulduk. O günden bugüne franchise bir firma e, olarak bütün samimiyetimizle halkımıza e, ev alacak veya dükkan alacak, kiralayacak, satacak insanlara, müşterilerimize bütün samimiyetimizle servis sunmaktayız.
Çok güzel. Peki e, ne gibi hizmetler veriyorsunuz genelde?
Tabii ilk önce e, genel itibariyle konut, e, yabancı e, uyruklar ve Türk e, vatandaşlarımıza, e, ülke dışında yaşayan Türk vatandaşlarına veya şehir dışından veya şehir içinden gelen vatandaşlarımıza ev arayan insanlara veya aynı şekilde ofis veya dükkan gayrimenkul arayan e, müşterilerimize e, onların ilk önce e, ne istediklerini çok e, e, iyi analiz ettikten sonra onların istediklerine göre e, gayrimenkul sunmaktayız.
Talepler ne yönde mesela? Rehberlik ediyorsunuz. Rehberlik ediyorsunuz aynı zamanda hayallerini gerçekleştiriyorsunuz.
Evet, aynı zamanda tabii. Tabii.
Peki çalışma sisteminizden biraz bahsetmenizi ve çalışırken nelere dikkat ettiğinizi öğrenmek istiyoruz.
Evet, çalışırken bizim sistemimizde tabii biz yıllardır iş, e, farklı sektörlerde e, ticari hayat içerisinde bulunduğumuz için ve ülke dışındaki insanlarla e, ortaklıklar kurduğumuz için genelde yabancı müşterilerimizin veya özellikle ülke dışındaki yaşayan Türk e, müşterilerimizin ne istediklerini çok iyi anlıyoruz.
Hı hı.
Herkes ilk önce e, güvenecek, dürüst bir firma arıyorlar. Biz de onu sağlamak gayreti peşindeyiz. Ee, Onunla birlikte e, insanlar arası diyalogumuza çok önem veriyoruz ve e, portföy genişliği sayesinde ve e, kişiye özel portföy geliştirerek e, müşterilerimizin taleplerini karşılamaya çalışıyoruz. Bu aynı zamanda e, müşterilerimize evlerini veya gayrimenkullerini bulduktan sonra ikinci adım olarak e, kredi ihtiyaçları olan insanların e, kredi ihtiyaçlarını sağlıyoruz. Onlar için yardımcı oluyoruz. En düşük faiz oranları, en düşük dosya masrafları gibi ve hızlı bir şekilde bankalarla e, iyi olan diyalogumuz sayesinde bunlara yardımcı oluyoruz. Arkasından ise tapu işlemlerine e, rehberlik yaparak e, tapularını bütün e, pürüzlerden arınmış şekilde e, tertemiz bir şekilde almalarına yardımcı oluyoruz.
A'dan Z'ye baştan tertemiz bir hizmet kalitesi var aslında.
Tabii tabii.
Değil mi? Peki son olarak ben kadronuzdan bir bahsetmek istiyorum. Yani nasıl bu çalışmaları bir takım halinde yapıyorsunuz, takım ruhuyla yapıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Ve biraz çalışma kadronuzdan kaç kişilik bir kadroyla Antalya, Konyaaltı'nda zincir yaptınız, nasıl hizmet veriyorsunuz?
Evet, biz e, kadromuz olarak dokuz kişi, e, benimle birlikte dokuz tane arkadaşımız bulunmaktadır. E, tabii ekip her zaman için çok önemlidir. Yani bireysellikten ziyade biz ekip ruhuna, e, dinamizm, güvenilir bir ekip ruhuyla çalışıyoruz.
Ekip ruhu kesinlikle.
Bütün arkadaşlarımız e, dayanışma ve e, destek içerisinde e, hizmet sunmaya çalışıyoruz. Çünkü e, bir insan her şeyi beceremez veya her, bütün bütün her şeyin arkasından kalkamaz.
Kesinlikle.
Ama evet, e, takım olarak ve ekip olarak bu e, sorumluluk üstlenildiği takdirde e, üstesinden gelinmeyecek sorun göremiyorum veya e, çözülemeyecek bir şey göremiyorum.
Herkesin bir görevi vardır. Kesinlikle.
Onun için bizde müşterilerimiz genel itibariyle e, bize güveniyorlar. E, bizim e, hizmetlerimizden memnun olarak e, memnun oluyorlar ve arkasından da farklı müşteriler getiriyorlar.
Çok güzel.
Referans oluyorlar.
Peki Erol Bey, son olarak e, sizleri tercih eden müşterilerinize ve izleyicilerinize buradan neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ederim desteklerinden dolayı, referanslarından dolayı çok teşekkür ederiz takım olarak.
Sizleri tercih ettikleri için çok teşekkür ederiz. Bizler de sizlere, bizleri ağırladığınız, konuk ettiğiniz için.
Sağ olun. Sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bizi izlemeye devam edin.